Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber CarXdriftRacing ikide güncellemeleri göstereceğim. Ve neler değişti, neler geldi onları göstereceğim. Çok büyük güncellemeler var. Çok hepsini teker teker anlatacağım. Şimdi videoya geçelim. Öncelikle bence güncellemenin en üst düzey, hatta en iyi e, yanı sprey boyalar. Sprey boyalar ne? Ne işe yarıyor? Şimdi biz mesela bu spesyal arabaları görüyoruz. Şimdi anahtara bastım burada. Spec yazıyor burada. Spesyal arabalar. Bu arabaları gördünüz. Hevesleniyorsunuz. Almaya kalkıyorsunuz. Kaç para? İşte beş yüz kırk lira. İşte burada şu an indirimde falan da. Yani çok da şey değil yani. Önemli değil aslında benim için. Çünkü o kadar para yine vermem. iki yüz yetmiş lira çok büyük para ve böyle bir araba için yok, değmez. Ben almazdım şahsen. Artık şöyle bir harita geldi. Gördüğünüz gibi. Şu haritada eğer dümdüz giderseniz, yani şu bitiş noktasına doğru yaklaşırsanız, bu arada isterseniz üstten gidin, isterseniz alttan gidin. Hepsine aynı mesela burada da bir, iki, üç, dört, beş, altı tane e, yol kat etmeniz gerekiyor. Ortadan gittiğinizde de altı tane yol kat etmeniz gerekiyor ki e, sona varasınız. Buradan eğer düz giderseniz kazanma oranları daha düşük. Mesela yüzde bir efsanevi diyor. yüzde bir efsanevi bir şekilde e, bunlardan çıkabiliyor. yüzde beş mesela Epic Blackjack F yüz elli var mesela Epic yüzde beş ile. Normal mesela R bir ödüllerinde bu yüzde birlik bir kısımdı. O yüzde birlik kısmı çıkarmak çok zor biliyorsunuz. Mesela ben buradan mesela Hummel'i çıkardım. Instertate bu arabayı çıkardım. Böyle bir şey var. Eğer istemediğiniz bir hediye gelirse altın harcayarak bu hediyeyi bir daha, yani çekilişe bir daha katılabiliyorsunuz. Ve daha güzel, belki daha kötü bir hediye çıkartabiliyorsunuz. Ama ben iyi bir hediyesi, hediye çıkasıya kadar, yani istediğim bir hediye çıkasıya kadar altın basmaya devam ediyorum. Ve bunları boyamadan önce altın kastığından çok emin oluyorum. Şimdi şöyle bir ayrıntı var. Eğer düz giderseniz, şurası gibi düz giderseniz yedi mesela şey istiyor. Ama mesela ara yola girerseniz, mesela düz gitmek için kaç istiyor? otuz. Buradaki ara yolları görüyorsunuz değil mi? Bu düz yoldaki arkasındaki ara yolları. O ara yollarda on beş sprey boya istiyor. Burası mesela bir ara yol. Efsanevi yüzde beş. Bak, yüzde beş kazanma oranı şu sarı olan itemleri, efsanevi itemleri yani. yüzde beş kazanma oranınız artıyor. Neydi daha deminkinde? yüzde birdi. Epiklerde yüzde beşten yüzde on üçe çıkıyor. Normalde R bir ödüllerinde yüzde bir ihtimaldi ya. Onun on üç katı daha fazla çıkma olasılığı artıyor. Ne kadar ilerideki ara sokağa girerseniz Buradaki ödüllerin e, değeri de artıyor. Şöyle mesela ödül pisti spreyleri yazıyor burada ödül olarak. Değil mi? En baştaki ara sokağa girdiğiniz zaman buradaki ödül pisti mesela işte ondur. on ödül verir. Ama mesela ben ortadaki bir yerdeyim şu an, yirmi. Eğer bir ilerideki gidip de yani şu en sondaki ara sokağa girersen mesela onlar mesela altmış falan verecektir diye düşünüyorum. Pisti tamamladığınızda, sona geldiğinizde size bu efsane bir ödüllerden, yani sarı olan ödüllerden bir tanesini verecek. Sonuna kadar pisti işaretle ve bitiş listesine süper ödüllerden birini almayı garantile diyor. Bu, bu spreyleri nasıl kazanacağız? Asıl soru o. Spreyleri olaylardan, yani görevlerden aynı şekilde. Bütün ödüllere bastığımızda mesela ben burada almışım. otuz dokuzuncu E P'ye gelmişim. Ödül pisti bir tane vermiş. Böyle bir bir kazanabilirsiniz. Mesela iki yüz kırk dokuza kadar yap. Hatta iki yüz seksen beşe kadar yap. dört altını da al. Ondan sonra yapma. Tabi istersen burada drift kutusunu al. Buradaki ödülü de al. Hatta bitir Impero'nun Pro Drift üçünü de alabilirsin. E, tabi bu çok oynamanız gerekiyor. Çok e, uğraştırmanız gerekiyor. Haberi görev yapacaksınız. İşte bir sürü benzin harcayacaksınız vesaire vesaire. Çok uzun sürüyor. Ben size daha kısa bir yol göstereceğim. Birinci kazanma yolumuz, bu spreyi biriktirme yolumuz, olaylardan sprey kazanıyoruz. İkinci e, bir şekilde spreyleri nasıl kazanacağız? Hemen onları da gösteriyorum. Burada görevler biliyorsunuz ki mesela burada altında görevler oluyor. Bak Chico bin sekiz yüz topla iki tane altın kazanıyorum. Heh, mesela Tier beş R bir veya daha yüksekliği bitir. Bak bir tane sprey ödülü veriyor. Burada çıkmış bir tane mesela. Bu çok mesela düşük ihtimalle çıkıyor. Bu tüm diğer haritalarda geçerli. Yani oyun size aslında şey demek istiyor. Konfigürasyon satın alın. Hep aynı konfigürasyonda oynamayın. İşte görevleri yapın. Size oyun bunu sürüyor. Siz de bunu yapacaksınız. Time Attack. Yeni oyun modu geldi bu arada. Ee, Time Attack modu. Şöyle ki arabalara modifiye satın alıyorsunuz. Ben modifiyeye bastım. Gördünüz değil mi? Burada drift yarış, drift yarış, drift ve yarış modifiyesi olarak iki tane bölüm var. Buradan giriyorsunuz. Kendi şeyinizi ayarlıyorsunuz. Açtığınız zaman bu tabi bunu parayla alıyorsunuz. Spor üçü ya da e, R bir ödüllerinden çıkıyor, olaylardan çıkıyor. Az altın istiyor. Böyle Pro Drift üç yapacak kadar para istemiyor sizden. Drift'e gelelim. Sokak üç, e, Pro Street üç, Drift üç diye yükseltiyorum değil mi? Bunları teker teker yükseltiyorsunuz. Mesela Pro Drift üç yaptınız mı? Spor'da da Pro Spor üç oluyor. Yani tekrardan altın harcamanıza gerek kalmıyor. Böyle güzel bir özellik var. Yeni lastik geldi. Yeni lastiklerle beraber yarışacaksınız. Burada slick lastik. Ben yükleye bastım. Şuradan bir tane teker alayım. Her neyse moda geliyorum. Yarışalım. Oyun sizden hem bu e, modu kullanmanızı istiyor. Hem görev yapmanızı istiyor. Hem de bu moddaki haritaların konfigürasyonlarını açmanızı ve oradaki görevleri yapmanızı ve istediğiniz o arabayı sprey boyalarla kazanmanızı sağlıyor. Bu arada yeni gelen araçlar var. Onlara da hemen bakalım. Çok da yeni gelen araçlarda kim var? Zephyr var. Zephyr. Benim en çok gelmesini istediğim araba geldi. Honda S iki bin. Buraya E, test sürüşü geldi. Truck diye bir tane araç geldi. Böyle bir extreme araç. Custom yapmışlar biraz. Egzozu böyle yanda filan. Tek oyuncuyla yine giriyorum. Time Attack. Time Attack'ta sprey boyaların çıkma olasılığı çok çok daha yüksek diğer drift moduna göre. Herhangi bir haritaya girelim. Benim en sevdiğim harita San Pedro ve Milton Drive. Milton Drive'a basacağım. Burada bakayım yeni görev mesela. Ah, mesela Tier üç R bir ile bitir. Bir tane burada şey vermiş bize. Sprey boya vermiş. Magnum R T R iki ile bitir. Bir tane sprey boya. Asura M bir R bir bile bitir. üç tane sprey boya. Bak görüyorsunuz değil mi? Hem arabaların size modifiyeleri açmasını istiyor. Time Attack modifiyeleri açmalarınızı istiyor. Hem de buradaki konfigürasyonları açıp görevlerinizi yapmanızı istiyor. Bu kadar basit. Böylelikle sprey kasacaksınız ve oyunda kazanacaksınız. Hemen bir tane e, yarışalım. Hem de size göstermiş olayım. Şuradan hem şey kazanayım, hayran kazanayım. Hem de size bir tane yarış yapmış olalım. Hadi bakalım. Evet, başlayalım. Çok odaklanıyorum ben bu arada bu oyunu oynarken. Yani şey, bu modu oynarken. <laughs> Çok güzel. Hadi bas. üç yüz görmem lazım. üç yüz otuz görmem lazım. Bu arada yeni rekor geliyor.
Yeni rekor geldi. bir saniye yetmiş salise ile yeni rekor geldi. Çok güzel. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ee, yeni videolar gelecek. Ee, abone olup izlemeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Sağlıcakla kalın.